Aşk bir ateş denizini mumdan kayıklarla geçmeye benzer. Cefa ve gam çekmesin dersiniz sevdiğinize ama bilirsiniz ki bu dünya aşıklar, aile kuran canlar için sayısız zorluklarla doludur. Önemli olan o mumdan kayık içinde eriyerek birbirine karışmaktır. Acıyı da sevinci de birlikte hissetmektir. Vazgeçmeden şükrederek her kederden sonra güneş açan bir tebessüme tutunarak devam etmektir esas olan. Birlikte dua etmenin gücüne sahip olanlar ancak gerçek bir aile olabilir. Biz bu topraklarda birlikte dua etmenin aşkına inanırız. Hayat karşımıza ne çıkarırsa çıkarsın, ellerimizi birlikte açar ve niyaz ederiz. Allah'ım, sabır kalelerimizi sağlamlaştır. Dünyanın oklarından bunalan göğüslerimizi tevekkül zırhıyla zırhlandır. İşte dünyanın oklarına karşı tevekkül zırhlarıyla kuşanmış bir aileye konuk olduk şimdi.
Zor şartlar altında bir e, şeyimiz oldu yani evliliğimiz. yedi sene biz ama birbirimizi çok sevdik. İlk, ilk, onun da ilk göz ağrısıydı. Ben de onun ilk göz ağrısıydım. Bir kiraya çıktık. Öyle otur, şey yaparken e, e, her şey çok güzel. E, evlendik, mutluyuz. E, hayat bize çok güzel yani e, daha ne olabilir ki? Bir buçuk sene sonra e, çocuğumuzun olacağını duyduk. Doktora gittik. Hani dokuz ay e, kontrolde aynı doktora gitmeye çalıştım. Doktorum tam on beş gün kalmıştı doğuma. Her şey yolunda olduğunu söyledi. O yılbaşının zorluğuyla yani kimse yok. Herkes izinli, biraz kargaşa var. on sekiz saat sonra bir e, zor bir doğum oluştu. Daha sonra çocuk küveze aldılar. Anlayamadım. Ağlıyorum, bana göstermiyorlar. Sonra getirdi eşim e, küvezden akşamüstü. İlk benden önce o gördü yani. <laughs> Koç gibiymiş dedi, hiçbir şey yokmuş dedi. Çocuğum yani aynı e, babasına benziyordu. E, babasının kopyasıydı. Çok güzel bir annelik duygusu, çok güzel. Allah herkese nasip etsin. Hayatımızda e, çok güzel günler göreceğiz diye bakıyorduk. Hani sev, sevdiğimle evlenmişim, mutluyum. E, çocuğumuz da oldu Allah'a şükür derken e, iki ay sürdü bu mutluluğumuz, öyle diyebilirim.
Şimdi e, doktorumuz hani bir, e, bir e, e, şeylik var, bir yolunda gitmeyen bir şeyler var. Yani e, biz bilmiyoruz ilk çocuğumuz ama e, ablamlar görüyorlar hani bu yüzümüze bakmıyor, hani onunla bir iletişim e, kuramıyoruz. Hani gözlerimize bakmıyor, bir değişikti ama e, doktor sürekli aynı doktora gittiğimiz halde bize söylemiyordu, söyleyemiyordu herhalde. Kusmalar başladığı zaman ben bunu e, iki saat bekledim. İki saat sonra midesi boşal, boşalıyordu. Kaşığı ağzına veriyordum, örüyordu ama e, mide boş olduğu için çıkartamıyordu. O şekilde besliyordum. O şekilde yaşattım. E, Füsun abla dedi, e, e, Kadriye bu çocuk engelli, e, yaşlarından geriden geliyor dediğinde, ya dedim Füsun abla bu e, yemesi nasıl olacak? Hani tamam bu sorun değil. Yeter ki yaşasın e, ama bu şekilde nasıl yaşayacak dedim. Sesini çıkartmadı. E, arkamdan ablama demiş Kadriye beni anlamak istemiyor demiş. Yani e, ben anladım aslında. Yani o kadar çok büyük ölüm kalım savaşı veriyordu ki o burnundan fışkırtırken sürekli boğulma tehlikesi atlatıyordu. O arkasından bir ağlama şeyi patlaması. E, ben onu yaşatma savaşındayken o geçişi ne zaman yaptım hatırlamıyorum mesela. Her akşam vedalaştıktan sonra sabah kalkıyordum, bakıyordum yaşıyor, Allah'ıma şükürler olsun diyordum. Yani sarılıyordum, kokluyordum. Onun mutluluğu, onun hani onun sıcaklığını hissetmek bile insana iyi geliyordu. Hani o isterse engelli olsun yani. Kalbin atışı, o tık tık atışı bile bizi rahatlatıyordu, mutlu oluyorduk. dört yaşına geldiğinde bazı şeyler vardı. Hani yemek yemiyor. Hala yiyeceklerden korkuyor. Normalde çocuklar hani fındığın içine oturtturuyorduk. Ağzına bile almıyordu. Ben kahvaltı yaparken yapmaya çalışıyorum. Hadi o açken ben de açım. O kadar çok zor bir şey ki bir anne için çocuğunuzun açken yemek yemek. Ben yedirerek yeme, yerken bakıyor, ellerini parmaklarını ağzına sokarak bakıyor ama ağzına sürdüğüm zaman siliyor hemen, kaçıyor. Ne yapacağımı şaşırdım. En sonunda bir psikiyatri doktorunu gördüm ben, bir başka bir e, hastalıktan dolayı doktora gittiğimizde baktım çocuk psikiyatrisi yazıyor orada. Kendim götürdüm, randevu aldım, gittik. E, eşim yetişemedi o arada. Dedi Bir, o arada Mustafa içerideyken kapının kilitleriyle oynuyor, kapıyla oynuyor, baktı. Dedi bu dedi çocuk otistik dedi. Ben o kadar mutlu oldum ki hani artık dedim te- teşhis koyuldu, Mustafa yemeye başlayacak, tedaviye geçeceğiz. Otistik ne demek hocam dedi. Kendini dedi bir çemberin içine almış, o çemberin içinden çıkamamış dedi. Kendi dünyasında yaşıyor, yani dış dünyayla irtibatı kesilmiş dedi. Yani o şekilde telaffuz etti. Tek dedim bunun tedavisi nasıl? Eğitim, eğitim, eğitim dedi. Yani bunun başka bir çaresi yoktur dedi. dört yaşındayız. O aralarda tabii eğitimler ücretli. Devlet karşılamıyor. Biz maddi durumumuz çok da iyi değil. Araştırdık, bulduk bir tane Etiler tarafında. Oraya başladık. Kendimiz otobüslerle götürüyorum tabii, getiriyorum. O otobüslerde giderken çocuğum kucağıma alıyorum ama hiç durmuyor ki, yani hiperaktif. O şey yapıyor, arkaya sürekli kafasını atıyor, şey yapıyor, sallıyor kendini. E, burama sıkıştırıyordum onun kafasını. Burada kendini emniyetli hissediyordum çenemin altında. E, uğraşarak öyle gidiyorduk. Bir yorucu geliyordu yani, o kadar yorucu, yorucu gidip geliyorduk ki. E, ama çok mutlu oluyordum. Hani oğlum için bir şeyler yapabilmenin mutluluğu, onu düzelteceğim eğitimle en verimli çağlarında onu bir şekilde ileriki hayatında kendini kurtarabilecek bir şey vereceğiz. Hani zemin hazırlıyoruz şu anda. Doktorum tekrar bir çocuğumuzun olmasını istedi. Ameliyat olmam gerekiyormuş. Çünkü zor doğumdan hasar kalmış. Onun şeyinde ben korkuyordum tekrar böyle olur diye. O dedi, bu dedi doğum hatası kızım, sen bana güven dedi. Aynı riske atmayı, sezaryenle alırız. E, tabii yalnızım, kimsem yok. Ablam rica etti, gel dedi. İş yeri de o taraftaydı. Ta, e, oraya taşındık. Orada <laughs> Mustafa'yla gidiyoruz ablamın yanına. O dükkanlara sapıyor. Dükkanlarda bakarak parmaklarını sıra etrafa bakıyor. O dükkan sahipleri sanıyor ki ben bir şey istiyor da vermiyorum ben ona. Vermeye çalışıyorlar, eline tutturuyorlar, almıyor, istemiyor, atıyor yere. O inandıramıyordum yani yemediğini. Kimseye inandıramıyordum. Üç buçuk senede orada oturduktan sonra artık kızım da olmuş. Her şey çok güzel. Mustafa çok güzel ilerlemeler kaydediyoruz. Ayakkabı, babbabı, teyzesini çağırıyor, teyze camları vuruyor. Şey, arabaya araba diyor. Güzel yedi sekiz kelime kullanıyor yani, ne bu diyor, su getir, su istiyor benden. Hayatımız çok güzelleşiyor artık derken çocuğum havale geçirmeye başladı.
Ağır mental zeka engeli vardı, epilepsi hastalığı vardı, hiperaktivitesi vardı. Küçükken sevimliydi, hani e, insanlara zararı yoktu. İnsanların kemerlerini söküp atıyordu, saatini söküp e, bir hamlede yalı çapkını diyorduk. E, hemen anında yapıyordu, elleri çok aktifti. Adam ne olduğunu anlamadan kemer elinde Mustafa'nın, yani o şekilde bir şey, sevimliydi yani, seviyorlardı ama büyüdükten sonra sıkıntılar oluşmaya başladı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.